Arkadaşlar cümleten merhaba. Bugün size değişik bir video çekmek istedim. Hep kuş olmuyor. Bakalım e, neredeyiz ve durumlar nasıl? Şöyle etrafı bir çevireyim önce size. Bakınız dostlar. Görüyorsunuz değil mi? İçindeki e, balıklara bakalım. Bakınız burada çok iyi bir av köpeğimiz var. Adı Layca. Layca. Come here. Z. Z. Bak beni bekliyor dostlar. Layca. Blijf hier. Blijf hier. Z. Z. Poche. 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 Goed zo. Layca kom. Kom Layca. Gel buraya. Kom. Layca. Layca. Kom. Evet. Arkadaşlar burada görüyorsunuz Suni Göl. Bakınız. Görüyor musunuz? Dev Japon balıkları. Domuzlarımız bile var yani. Evet, üstümüze üstümüze geliyor. <laughs> Layca. Evet. Bakınız. Eşinmişler. Horozumuz, tavuğumuz. Layca. Maşallah köpek çok güzel arkadaşlar. Benim bir arkadaşın evindeyiz şu anda. Layca. Layca gel oğlum. Pardon kızım, sana kızım demek lazım. Layca. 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 Hello. Layca. Gel buraya. Layca come here. Come here. Ne? Ne? Arkadaşlar bir şey gördü. Ama tavuk <laughs> tavukları yerine sokuyor. Layca. Layca come here. Come. Come here. Layca. Come. Layca. Evet dostlar. Şöyle gezdireyim sizi. Görüyorsunuz değil mi? Mükemmel bir hava var. Görüyorsunuz yol kenarında. Suni Göl. Layca. Layca. Come here. Neredesin? Zit, zit, zit. Ne? Zit. Ne? Poche. Poche. Come here. Gel. Çok akıllı bir hayvan maşallah dostlar. Görüyorsunuz değil mi ortamı? Balıkları görebiliyor musunuz peki? Bakınız dostlar. Şöyle biraz in zoom'u yapayım. Yani yaklaştırayım.
Layca. Layca. Come here. Come here. Come here. Evet dostlar. Gel. Come. Come here. Bakınız ne açmış. Ney? Maşallah. Layca. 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 Hey, Layca. Come here. Come. Come here. Gel. Come. Blijf. Blijf. Nee. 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 Blijf. Rustig. Blijf. Blijf. Gel Layca. Gel. Kom. Köpeğe Türkçe öğretiyorum dostlar. <laughs> Nasıl ama? Mükemmel bir ortam değil mi? Layca. Come here. Come here. Ya. Ya. Layca. Üstümü batırdın lan. Zet. Ne? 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 Layca. Layca. Hallo. Layca. Come here. Şşt. Gel. Come. Come here. Gel. Ne? Ne? Sit. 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 Üstümü başımı batırdın. Eşek sıpası. Gel. Layca come. Layca. Layca. Ney? Ney? Zet. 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 Arkadaşlar biraz hava ısındı. Burası komple buz e, tutmuştu. Layca. Evet, yeni yeni şekillenmeye başladı. Ah, Layca. Şurada aslında köprümüz var dostlar. Bakınız sular yükseldiği için köprü altta kaldı. Evet, bunun altında kaldı. Arkadaşlar buraya şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bu e, ayakları şeyin içine geçmeli. E, ne diyorlar buna? E, demir boruların içine geçmeli. Bunun altına şamandıra sistemi yapıp hani su yükseldikçe bu da yükselecek. Onu yapacağız. Onu da inşallah e, çeker paylaşırım. Bu arada bakınız e, balıklarımıza. Görüyor musunuz? Oo, çok güzel bir hava var dostlar. Layca. Layca, come here. Come, come, come here. Come here. Come. Layca.
Evet dostlar. Hep kuş olmuyor. Biraz da gündüz neler yapıyoruz onu çekmeye çalıştım biraz size. Bakınız burada da futbol sahası var yan tarafta. Layca! Layca! Come here! Come here! Come here! Zet! Ne? Ne? Zet! Çok akıllı köpek maşallah. Zet! Bravo. Poğaça. Ayağına ver bakayım. Poğaça. Goed zo, Layca. Her yerimi batırdın ama. Blijf. Bakınız kalın dedim. Kom Layca. Layca. Goed zo. Layca. Arkadaşlar iki tane süs domuzumuz bile var burada yani. Tavuklarımız, horozlarımız. Evet dostlar. Anlatmaya çalıştığım bunlar. Size hep guvercin olmuyor yani. Ara sıra böyle şeyler paylaşalım. Gel bakayım. Evet, domuzlarımızı görüyorsunuz değil mi dostlar? <laughs> Evet, horozlarımız. Evet, balıklarımız gelmiş buraya, bakınız beyler. Bir arada yüzüyorlar. Dibe doğru gidiyor. Bak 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 bak. Layca. Bilmiyorum, oradan şöyle yaklaştırabilirsem. Aa, görünmüyor. Layca. Layca gel gidelim. Gel. Kapatalım. Videoyu da kapatalım burada. Dostlar lütfen kanala abone olmayı e, unutmayalım. Biliyorsunuz kanalın aslında e, amacı guvercin. Ama ara sıra böyle videolar da koymak iyi oluyor bence. Gel. Kom, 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 kom. Gel. Layca. Evet. Layca. Ney, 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 ney. <laughs> Layca kom. Evet, onun yeri de burası dostlar, bakınız. Layca. Gir içeri. Gir içeri. Ha, kal beni. Kal beni. Ney? Kal beni. Layca. Kal beni. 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 Good so. Evet. Aferin. Hadi bay bay de bir. Ver. Poğaça. Poğaça. Layca. Evet arkadaşlar. Biraz şöyle eğlenelim isterim sizlerle. İnşallah beğenmişsinizdir. Dediğim gibi şu kanalımızı biraz büyütelim. Güvercin seven dostlar. Bizde her türlü hayvan eğitimi oluyor işte. Bakıyorsunuz, görüyorsunuz. Şöyle gösterelim etrafı. Herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar. İnşallah kanala abone olmayı ve arkadaşlarınızı davet etmeyi unutmazsınız. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar.